Konuşmuşsun adama boru boru vazgeçmeyeceksin oğlum o zaman. Artık adamın tekerini mi patlatın, sileceğini mi kıran? Ha? Bir şekilde peşindeyim diyeceksin ya. Tut bakayım şunu.
Abi bak bana bir tane ralli arabası bulursak var ya, ben bu adamı maymuna çeviririm.
Ya oğlum adam ralliyi <laughs> bulan adam. Her sene kendine zengin eğlencesi düzenliyor. Döne döne herkesi bir daha geçiyor. He?
Adam gibi yarışacak birini bulamamış o zaman abi. Ne diyeyim?
Vay vay vay. Ateş parçasına bak sen be, ateş parçasına. Ne olacak peki? Şimdi sen adamı geçeceksin, adam sana para mı verecek?
Ya abi var bir düşündüğüm benim ya. Sadece geçmeyeceğim ki ben bu adamı yani. Ya sen bana yardım edeceksin mi etmeyeceksin mi onu söyle.
Sen git şu kel bebeği kaldır ver bakayım. Sen ilacın onda. Hadi.
Bak kardeşin diye söylemiyorum abi ama biraz ters çocuk bu çocuk ha. Haberin olsun.
Sen düz müsün?
Gibi oldu beyim.
Bu yılki yarışta kazanırsam tam 10 yıllık şampiyonum. Herhalde Bodrum bir yerlerine heykelimi dikerler. Hadi gel biz bir çay içelim. Ercü de gelir şimdi.
Gel gel, kimse yok. Yap bakalım onu hadi. Tut şunu, tut tut tut. Oldu iki de çay kapıp getireyim. Çırak mı verdiler beni senin yanına?
Ya sana bir kafa atsam diyorum da işte. Diyorum yani.
Sen nereden öğrendin bunu?
E kursuna gittim oğlum.
Harbiden mi lan? Lan ne bileyim, zengin çocuğusunuz yani her şeyin kursuna gidersiniz. Oğlum bana bak, adam kaza yapmasın.
Ya bir şey olmaz oğlum, merak etme. Geliyor, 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 geliyor. Bırak hadi. Geliyorlar.
Hadi çıkaralım arabayı.
Çıkaralım.
Hah, bu ne ya?
Araba olmadı mı?
Abi çalışıyor mu bu?
Çalışır çalışır merak etme. Ama bir kere çalıştırdımın durmak yok. Durursan bir daha zor marş alır.
O ne demek ya? Öyle şey mi olur?
Süvariyes'ten bu arabanın çıktığına inanıyorsun da buna mı inanmıyorsun?
Abi sen gençliğinde mi biniyordun buna?
Hadi siz benim vaktimi almayın. Akşama getirin, yerine koyun.
Yakala.
Oha lan bunlar da mı var?
Süvariyes'te her şey vardır. Kaskını da al. Boşa at, çok yakmasın.
Bir tek bunu biliyorsun değil mi?
Doğru bilgi oğlum.
Sol 1 100, sağ 2 50, sol 5. Abi süpersin be.
Herhalde oğlum. 10 yıldır şampiyonum ben.
Sağ 1 hemen sol 1, tepe üstü sağ 2 70.
Neredeyiz abicim?
Alev kayası.
Alev Kayası. Çok güzel. Mangala mı geldik buraya abicim biz? Ha? Adamların arkasına düşersek planın çöp.
Girsene abicim sen şuraya, her şey kontrol altında.
Bana pek öyle gibi gelmedi ama.
Ya gir hadi gir gir. Ben de. Tamam, dur burada.
Alara şimdi konuşamam.
Ya merak ediyorum seni, edemez miyim?
Alara sonra konuşalım.
Para işini halledebildin mi?
Alara üzerinde çalışıyorum. Sonra arayacağım ben seni.
Seviyorsan git konuş diyorlar. Sen inanmıyor musun bu teze? Yürü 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 geliyor yürü.
Hadi.
Ercü, bu kim lan? Etapta birini mi yakaladık?
Abi kaç numara o? 19 mu o?
19 mu? Oğlum 19 diye biri mi var?
Yavaş yavaş. <laughs> Oksimoron. Ralli ve yavaş öyle mi?
Ercü, bir şey oluyor lan arabaya. Allah.
Şimdi elime düştün Gönenç Turay.
Abi ne oldu?
Bir şey oldu arabaya. Allah kahretsin. Ne iş var bu gerizekaların burada?
Yoktu önümüzde böyle bir araba abi.
Hayırdır Gönenç Bey?
Abi vantilatör kayışı kopmuş.
Ya oluyor böyle şeyler ya. Bu sizin 10. zafer yılınızdı değil mi abi?
Beğenerek takip ediyoruz abi.
Oğlum sansar gibi dolaşmayın ortalıkta, kırarım bacaklarınızı.
Ne istiyorsunuz oğlum? Ha?
Şu elimde görmüş olduğunuz vantilatör kayışını size verip ki modeli modeline uygun görünüyor.
Dağ başında böyle şans.
Karşılığında da destek kredimizi rica ediyoruz.
Şantaj mı yapıyorsunuz lan bana?
Yok abi ne şantajı, sadece senin dediğini yapıyorum, pes etmiyorum. Bunun bir anlamı yok mu?
Gitti 10 yılın üstüne şampiyonluk. Akın akına geliyor.
Sırf bu azminize vereceğim o krediyi. Siz bu inatla 7 yıldızlı yaparsınız o oteli. Al.
Oğlum kıracaksın kapıyı.
Ya kırılsın kapılar ya. Dinsin gözyaşları. <laughs> Parayı buldum, kredi işi tamam.
Babam kurtuldu mu?
Aa! Oğlum nereden buldun? Oğlum bir dur.
Ya anne Gönenç Turay diyorum, söz verdi diyorum. Her şey tamam.
Sana kim söyledi?
Öyle içime doğdu. Anne ne anlatıyorum ben sabahtan beri sana? Parayı yarın getiriyorum.
Ya aslan Ateş ya aslan Ateş.
Vay. Şimdi böyle mi olduk Soğan'ım? Hı?
Peki babama kim haber verecek? Ya giderse?
Ya hiçbir yere gideceği yok kızım, saçmalama. Nereye gidecek?
Polis peşini bırakınca çıkar ortaya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.